Abi bir şey duydunuz mu siz ya? Abi nasıl?
Abi durum vaziyet, biz şurada otelciyiz hemen. Birdenbire bir ses geldi, patlama sesi.
Aha.
Tabii ses geldikten sonra bir ambulans sesleri falan geldi işte. Siren sesleri falan geldi. Biz de geldik, görünüş köşede gördük yani, daha polisler falan fazla yoktu.
Hı hı.
İşte sonra geldiğimizde de baktık yerde insanlar falan var.
Yani
İşte zabıtalar falan yardım ediyordu. Sonra ambulanslar falan geldi, polisler geldi. Öyle oldu yani.
Anladım. Yani nasıl bir sesti? Bir anlatır mısın?
Bir patlama sesiydi. Çok şiddetli bir sesti.
Evet.
Sesi duyar duymaz zaten arasından bir iki dakika sonra siren sesleri gelmeye başladı. Onun arkasından zaten biz geldik. Geldiğimizde insanlar falan yerde ilk önce zabıtalar falan yardım ediyordu. Sonradan ambulanslar falan geldi.
Kaç yaralı vardı sizin gördüğünüz?
Yani benim gördüğüm onun üzerindeydi. Tam net ben de görmedim. Zabıtalar çünkü izin vermedi. Polisler falan da vardı biraz.
Aha.
Onun üzerinde vardı. Mutlaka. Yani minimumu da. Yerde yatanlar falan vardı.
Turist ağırlıklı mıydı yani?
Turist, genelde turist, bir turist grubuydu. İçinde patlatmıştı kendini. Öyle bir şeydi.
Evet. Patlamayı gerçekleştirenin bayan mı erkek mi olduğu hakkında bilgi var mı?
Onu hiç yani görmedim tam olarak. Çünkü biz patlamadan sonra geldik. Bir 4-5 dakika sonra geldik.
Görgü tanıklığı versene. Arkadaşım anlattı Serhat.
Evet, canlıdayım ben ama.
Tamam, onu da ver. Onu da ver bana.
Vereceğim, canlıdayım, veriyorum.
Kim o?
Hadi arkadaşlar lütfen. Hadi çek abi. Arkadaşlar süpürelim şuradakileri. Hadi. Herkes dükkana girsin. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Ben olay olduktan sonra öğrendim. Görev yerim burası olduğu için buraya geldim.
Rehber misiniz?
Hayır değilim, öğretim üyesiyim.
Öğretim üyesiniz.
Evet.
Siz sürekli kullandığınız bir güzergah galiba.
Tabii zaten onun getirdiği bir tedirginlik de oldu.
Hı hı.
Bugün Marmara'yı kaçırdım. Hay Allah, kaçırdım, geç kaldım dedim. İndiğimde insanlar, helikopterler dolaşıyor, ambulanslar gidiyor ve bu şekilde öğrendim. Şimdi meslektaşlarımın yanına gitmeye çalışıyorum.
Evet. Ses duydunuz mu? Hiçbir şey, patlama ile ilgili bir şey duydunuz mu?
Ben siren seslerini duydum.
Hı hı. O kadar.
O kadar ve gerçekten kıl payı olmuş.
Peki.
Patlama oldu. Koştuk zaten arkadaşımıza hemen o tarafa doğru. Daha hiç o zaman polis güvenlik yoktu zaten yerinde. İnsanlar yerde yatmışlar, ölüler vardı, yaralılar vardı. Hemen korkuyla zaten bu tarafa çekildik yani. Biz de kaçtık bu tarafa doğru. Çünkü ikinci patlama falan olabilir diye.
Tahmini yerde kaç kişi yatıyordu?
Yani 5-6 kişi gördüm ve yani durumları böyle iç açıcı değildi. Korktuk yani. Bir başka patlama olabilir diye. Buraya yukarıya doğru zaten biz de hemen kaçtık ya zaten. Ondan sonra güvenlikler falan geldi. Yani durum çok iç açıcı değildi yani. Bayağı korkutucu.
Öldük bittik biz, o yüzden diyorum.
Arkadaşım burada şu anda bak bir tane turist yok, görüyor musun?
Burada Biliyorum yani işi
Önlemden dolayı kimse zaten giremiyor buraya.
Binam sallandı. Senin haberin var mı? Böyle sallandı.
İşte onu anlatın efendim.
Ya bırak, ben istemiyorum.
Hayır, anlatmaya Ama buradan kimseyi kovamaz.
Ensar gel abi.
Kovamaz arkadaşım, kovamaz.
Hepimizin siniri bozuk, onu demek istiyorum.
Sıkıntı yok. Onlardan
Karşı.